Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Ekranı'na hoş geldiniz. TYT, AYT ve KPSS'de gözden kaçan, müfredatta maalesef yer almayan ve sınava hazırlananların habersiz olduğu ama mutlaka karşınıza çıkacak bir konu var. Atlas harita çalışması. Arkadaşlar unutmayın, coğrafyanın temel ilkesi dağılış ilkesidir ve geriye dönük bakıldığında son 2 yıldır soruların yaklaşık yarısı harita üzerinde soruluyor. Bu tür sorularda konuları çok iyi bilmek maalesef soruları çözmeye yetmiyor. Mutlaka atlas bilginizin çok iyi olması gerekiyor. İşte bu videoda müfredatta sorulma ihtimali olan harita atlas çalışmasını birlikte yapıyor ve çıkma ihtimali olan soruları harita üzerinde hep birlikte sadece ve sadece 10 dakikada öğreniyoruz. Kıtalarla başlıyoruz arkadaşlar. Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avrupa, dünyanın en büyük kıtası olan Asya, Afrika, dünyanın en küçük kıtası olan Avustralya ve yerleşik hayatın bulunmadığı Antarktika. Kıtalar arasında yer alan geniş su yüzeyleri okyanuslar, Atlas Okyanusu, dünyanın en büyük okyanusu olan Pasifik Okyanusu, Hint Okyanusu ve Kuzey Kutbu'nda bizim Kuzey Buz Denizi olarak bildiğimiz Arktik Okyanusu. Haritalar üzerinde yorum yapılabilmesi için özel çizgilerin ve kuşakların mutlaka bilinmesi ve hangi kıtanın neresinden geçtiğinin biliniyor olması gerekiyor. Bu anlamda ilk çizgimiz ekvator, dünyamızı bildiğiniz gibi kuzey ve güney olarak iki eşit yarım küreye ayırıyor. Bir diğer önemli çizgi ise her iki yarım kürenin 23 derece 27 dakikalarından geçen kuzeydeki Yengeç dönencesi, güneydeki Oğlak dönencesi. Her iki dönence arası arkadaşlar tropikal kuşaktır ve dönence çöl anlamına gelir. Dolayısıyla dünya üzerinde dönencelerin geçtiği yerler çöl kuşaklarını oluşturuyor. Bu çöller dönence çölleri olarak adlandırıldığı gibi tropikal kuşağın sınırlarında yer aldığı için tropikal çöller olarak da ifade edilebiliyor. Bilmemiz gereken bir diğer önemli çizgi ise yine her iki yarım kürenin 66 derece 33 dakikalarından geçen kutup daireleri, Kuzey Kutup Dairesi ile Güney Kutup Dairesi, kutup daireleri ile dönenceler arası arkadaşlar orta kuşak olarak ifade ediliyor ve son olarak da kutup noktaları ile kutup daireleri arasında ise kutup kuşağı bulunuyor ve böylece dünya üzerinde dönenceler arası tropikal kuşak, dönence ile kutup daireleri arası orta kuşak, kutup daireleri ile kutup noktaları arası ise kutup kuşağı oluşuyor. Bir diğer önemli çizgi ise arkadaşlar başlangıç meridyeni İngiltere'den geçiyor ve dünyamızı doğu ve batı olarak iki eşit yarım küreye ayırıyor. Ve kıtalara gelince arkadaşlar ilk kıtamız Kuzey Amerika. Kuzey Amerika haritasını olabildiğince anlaşılabilir bir şekilde çizdim. Fotoğrafik hafızanıza yerleştirin. Buradan oldukça fazla sayıda soru var. Kıtanın doğusunda Atlas Okyanusu, batısında Pasifik Okyanusu, kuzeyinde ise Kuzey Buz Denizi yer alıyor. Labrador Denizi ise buradan geçen önemli bir akıntıya, Labrador Soğuk Su akıntısına ismini veriyor.
Kıtanın üzerinden Yengeç Dönencesi ve Kuzey Kutup Dairesi geçiyor. Dönencenin varlığı beraberinde çölleri de getiriyor ki Kaliforniya bir dönence çölü. Kıtanın batısında gördüğünüz gibi arkadaşlar dağlar var. Bu dağlar 3. zamanda oluşan kayalık dağları. Ayrıca bu bölge volkanik kuşak içerisinde yer aldığı için aktif volkanların bulunduğu bir bölge. Bir diğer dağ kütlesi ise arkadaşlar dünyanın en zengin taş kömür yataklarını içeren Apalaş Dağları. Kıtanın doğusunda yükseltinin az olması akarsular üzerinde taşıma ve ulaşım imkanlarını beraberinde getiriyor. Bu anlamda Meksika körfezine dökülen akarsu olan Mississippi en önemlisi. Bir diğer önemli akarsu ise dünyanın en uzun kanyon sistemini oluşturan Colorado Kanyonu. Kıtanın kuzeyinde ise arkadaşlar Asya'daki tayga ormanlarının devamı olan Boreal ormanları yer alıyor. Kıtada bilmemiz gereken en önemli ülke dünyanın en büyük ikinci ülkesi olan Kanada. Bir diğer ülke ise Amerika Birleşik Devletleri. Alaska arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'ne aittir ve Asya ile arasında Bering Boğazı yer alır. Bir diğer ülkemiz Meksika ve şurada gördüğünüz ada ise Grönland, Danimarka'ya bağlı bir özerk bölgedir. Meksika'nın altında Kuzey Amerika devam ediyor arkadaşlar. Buraya Orta Amerika deniyor. Orta Amerika'da bilmemiz gereken en önemli ülke kanalıyla meşhur olan Panama. Bunun dışında ada ülkeleri yer alıyor ki bunların içerisinde en büyük olanı Küba. Burada yer alan irili ufaklı bütün adalar Antiller olarak adlandırılıyor ve ada ülkeleriyle Orta Amerika arasında meşhur bir deniz Karayip Denizi bulunuyor. Ve Kuzey Amerika'nın devamında Güney Amerika kıtası yer alıyor. Kıtanın arkadaşlar doğusunda Atlas Okyanusu, batısında ise Pasifik Okyanusu yer alıyor. Kıtanın üzerinden Ekvator ve Oğlak dönencesi geçiyor. Tabii ki dönencenin varlığı beraberinde çölü de getiriyor ki Şili'de yer alan Atakama Çölü dünyanın en kuru çölü. Güneyde Arjantin'de ise Patagonya Çölü yer alıyor. Kıtanın batısında dünyanın en uzun dağ sistemi olan And Dağları yer alıyor. Üçüncü zamanda oluşan bu dağ kuşağının içerisi ayrıyeten volkanik kuşak içerisinde yer aldığı için aktif volkanların bulunduğu bir bölge. Kıta üzerinde en çok sorulan yerlerden biri de arkadaşlar Amazon bölgesidir. Üzerinden ekvator çizgisinin geçtiği Amazon bölgesi yağmur ormanları ve Amazon Nehri ile pek çoğu konuda karşımıza çıkabiliyor soru olarak. Kıtanın güneyinde ise Magellan Boğazı yer alıyor. Kıtada bilmemiz gereken en önemli ülkeler kıtanın en geniş ve en kalabalık ülkesi olan Brezilya, dünya petrol rezervlerinde ilk sırada yer alan Venezuela, La Paz ile dünyanın en yüksek başkentine sahip olan Bolivya, Peru, dünyanın en ince ve uzun ülkesi olan Şili ve dört mevsim yaşayan Arjantin. Arkadaşlar Güney Amerika'da Arjantin orta kuşakta yer aldığı için ve dört mevsim yaşadığı için Kuzey Yarımküre ile karşılaştırılma esnasında ÖSS tarafından sıklıkla kullanılan bir ülke, dikkat edin. Bir diğer kıtamız Avrupa kıtası. Kıta bir yarımada arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıtanın üzerinden Kuzey Kutup Dairesi ve başlangıç meridyeni geçiyor. Kıtanın batısında Atlas Okyanusu, kuzeyinde ise Kuzey Buz Denizi yer alıyor. Diğer bilmemiz gereken denizler Norveç Denizi, Baltık Denizi, Manş Denizi, dünyanın en büyük iç denizi olan Akdeniz ve Karadeniz. Kıtada bilmemiz gereken önemli yarımadalar İskandinav Yarımadası, İspanya Portekiz'in bulunduğu İber Yarımadası, İtalya'nın üzerinde bulunduğu Apenin Yarımadası, Türkiye'nin yanı başında bulunan Balkan Yarımadası ve Kırım Yarımadası. Kıtanın ortasında arkadaşlar Alp Dağları bulunuyor. Alplerin devamı olan ve farklı isimlerle anılan diğer dağlar Pireneler, Karpatlar, Dinar Dağları ve İskandinav Dağları ile yine Apenin Dağları'dır. Bunun dışında İtalya'da arkadaşlar aynı İzlanda'da olduğu gibi aktif volkanlar bulunuyor. Etna ve Vezüv. Kıtada arkadaşlar bilmemiz gereken önemli akarsularsa Ren, Ron ve en önemli akarsulardan biri olan ve Almanya'dan başlayan Tuna Karadeniz'e dökülüyor. Diğerleri ise Don ve Volga. Kıtada bilmemiz gereken önemli ülkeler Avrupa deyince akla gelen İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya'dır. Bunun dışında Rusya, kuzeyde yer alan ateş ve buz ülkesi İzlanda, Norveç ve göller ülkesi Finlandiya. Ve dünyanın en büyük kıtası Asya. Kıtanın üzerinden arkadaşlar ekvator çizgisi geçiyor Endonezya takım adaları üzerinden. Bir diğer önemli çizgi Yengeç Yörüngesi ve Kuzey Kutup Dairesi. Kıtanın doğusunda Pasifik Okyanusu, güneyinde Hint Okyanusu, kuzeyinde Kuzey Buz Denizi yer alırken bilmemiz gereken diğer önemli denizler Filipinler Denizi, Güney Çin Denizi, Bengal Körfezi, Umman Denizi, Basra Körfezi ve Kızıldeniz. Kıtada bilmemiz gereken diğer bir önemli özellik dönencenin geçmesinden dolayı çöller. Kıtanın üzerindeki dönence çöller arkadaşlar Arap Yarımadası'nın içinde oluşturan Arabistan çölleri ve Hindistan'ın batısında yer alan Thar Çölü. Bunun dışında kıtanın içerisinde yer alan karasal çöller Gobi ve Taklamakan. Kıtada en yüksek zirveleri oluşturan Himalayalar dışında Altay Dağları, Kafkaslar ve Urallar bilmemiz gereken dağ kütleleri. Kıtanın üzerinde arkadaşlar dünyanın en büyük gölü olan Hazar Gölü yer alıyor. Hazar bir tektonik göl. Bununla birlikte diğer bir tektonik göl olan ve dünyanın en büyük dördüncü gölüyken kuruyan ve bir çevre felaketine neden olan Aral Gölü ve dünyanın en derin gölü olan Baykal Gölü yer alıyor. Kıtanın kuzeyinde Obi, Yenisey ve Lena bulunurken güneyinde ise Indüs, Ganj, Brahmaputra, Gökırmak ve Sarıırmak yer alıyor. Kıtada yer alan platolar ilk önce Hindistan'da yer alan Dekkan Platosu, Himalayaların ardında yer alan dünyanın en yüksek platosu olan Tibet Platosu ve kuzeyde Sibirya Platosu. Bunun dışında arkadaşlar kıtayı baştan başa kat eden tayga ormanları ekvatoral yağmur ormanlarından sonra dünyanın en büyük ikinci orman grubunu oluşturuyor ve Kanada'da boreal ormanları olarak ifade ediliyor. Kıtada bilmemiz gereken en önemli ülkeler dünyanın en büyük ülkesi olan Rusya ve en kalabalık ülkesi olan Çin. Bunun dışında gördüğünüz bölge arkadaşlar Kore Yarımadası. Burada iki tane Kore bulunuyor bildiğiniz gibi. Kuzey Kore ve Güney Kore, Japonya, Hindistan ve Endonezya. Bununla birlikte müfredatta dünyada en çok sel felaketinin yaşandığı Bangladeş'te bulunuyor. Bu gördüğünüz bölge arkadaşlar muson bölgesi olarak ifade ediliyor. Muson iklimi, muson yağmur ormanları ve muson rüzgarlarının anlatıldığı bu bölge sıklıkla karşımıza soru olarak çıkabiliyor.
Ve bir diğer kıta Afrika. Afrika'nın doğusu da arkadaşlar Hint Okyanusu, batısında Atlas Okyanusu, kuzeyinde ise Akdeniz yer alıyor. Asya ile arasında ise Kızıldeniz bulunuyor. Kıtanın hemen hemen ortasından ekvator çizgisi geçiyor. Kuzeyinden Yengeç dönencesi, güneyinden ise Oğlak dönencesi geçiyor. Dönenceler beraberinde çölleri getiriyor ki kuzeydeki Yengeç dönencesi dünyanın en büyük çölü olan Sahra Çölü'nün bulunduğu yer. Güneydeki Oğlak dönencesi üzerinde ise Kalahari ve Namib çölleri yer alıyor. Ekvator çizgisi üzerinde ise ekvatoral yağmur ormanlarını içeren Kongo Havzası ve ayrıyeten Kongo Nehri bulunuyor. Kıtanın kuzeybatısında Atlas Dağları bulunuyorken Afrika kıtasının en yüksek zirvelerini bir volkanik dağ olan Kilimanjaro Dağı oluşturuyor. Kıtanın üzerinde arkadaşlar ekvator çizgisinin üzerinden geçtiği tektonik bir göl olan Victoria Gölü yer alıyor ki Victoria Gölü dünyanın en uzun akarsuyu olan Nil'in doğduğu göl. Bunun dışında kıtanın stratejik önemini arttıran Süveyş Kanalı bulunuyor. Kıtanın en güneyi ise İğneburnu. Kıtada bilmemiz gereken en önemli ülke oldukça stratejik ve önemli madenleri içeren Güney Afrika Cumhuriyeti ile tüm Afrika kıtasının 1/3 petrol rezervine sahip olan ve en kalabalık ülkesi olan Nijerya. Bununla birlikte Kuzey Afrika dendiğinde aklımıza gelecek olan Mısır, Libya, Fas ve bir ada ülkesi olan Madagaskar. Ve son kıtamız Avustralya, bir diğer ismiyle Okyanusya. 3 ülkeden oluşuyor arkadaşlar. Avustralya, Yeni Zelanda ve Papua Yeni Gine. Kıtanın doğusunda Pasifik, batısında ise Hint Okyanusu yer alıyor ve kıtanın ortasından Oğlak dönencesi geçiyor. Dönence beraberinde ise Avustralya çöllerini getiriyor. Kıtanın güneyinde Tazmanya adası yer alıyor ve Avustralya'ya ait. Ayrıyeten Yeni Zelanda üzerinde aktif volkanlar bulunuyor. Böylece tüm kıtaları tamamlamış olduk arkadaşlar. Daha detaylı öğrenmek için bundan önce her kıta için ayrı ayrı yaptığımız videoları izleyip harita atlas bilginizi daha da geliştirmenizi tavsiye ediyorum. Coğrafyayı sakın yanlış çalışmayın. Coğrafyayı anlamak ve tüm soruları hatasız çözmek için harita bilginizi geliştirdikten sonra konu çalışın ve test çözün unutmayın. Coğrafya bir mekan bilimidir ve dağılış ülkesi üzerine kuruludur. Atlas harita bilginizi geliştirdikten sonra coğrafyayı çalışırsanız mutlaka başaracaksınız.